Çocuklar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Edge of Destruction oynuyoruz. Nasıl bir oyunmuş biliyor musun? Hemen anlatıyorum. Her yer yıkılıyormuş. Her yer yıkılıyormuş. Tatlı bir hikayesi varmış. Bu oyunu daha kimse bilmiyor. Türkiye'de ilk biz çekiyoruz. Vurdum masaya. Çünkü Türkiye'de ilk biz oynuyoruz bunu büyük ihtimalle. Her yeri yıkabiliyormuşuz. Fight dönüyormuş falan filan. Cart curt bir sürü mevzusu varmış. Bir başlayalım. Başımıza neler gelecek hiçbir şey bilmiyoruz. Anam. Ne oluyor lan?
Bu yeri hatırlıyorum.
Valorant. Anam Türkçe lan.
Ethan'la balayı için buraya gelmiştik.
Ana.
Bu caddede kibar bir kadın ve küçük bir kafesi vardı. O günü düşünmek hala yüzümü gülümsetiyor.
Anam. Hocaya da selamlar hocam. İyi dersler hocam. Dur oğlum lan. Dur lan. Ne oluyor lan? Oğlum yağmur yağıyor lan. Kafataslarını yok et. Nerede lan kafatası bulun bana? Görüyor musun? Kafatası. Anam o ne lan? Kafatası. Ben göremedim hocam kafatası ya. Oğlum dur lan. Action lan. Ne oluyor lan? Şu mu lan kafatası? Oyunda her şey kırılıyormuş bu arada. Yıkılıyormuş. Ana. Dur bakayım. Oğlum bir anda ekran kontrol mekaniği. Her yıkım. Ha, bak bileğinizdeki saat diyor ne kadar titreşirse diyor kırmızı ışıkta o zaman diyor titreşiminiz artar diyor. Ama oğlum değişik şeyler diyor lan. Ne lan? Anam başımıza bir şey gelecek. Hocam bu oyunun...
Bunlar ne? Bunlar insan kafatasları mı? Buraya getirdiğim insanların mı?
Evet.
Şeytan kafataslarına benziyorlar.
Nasıl yani? Nasıl yani? Ne diyorsun? Hocam bu müzik ama müzik çok geriyor hocam ya. Hocam müzik kapanmıyor bu arada. Oğlum çok gerildim lan. Şimdi dur, nereye gidiyoruz? Kafa taşlarına gidiyoruz. Saattir aynı yerdeyiz. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm. Şurada bir sarı kutucuk var. Kafatası. Oğlum çok zor dönüyor mouse ya. Ha, dur şuna yakından bir kere bakalım ya. Lan kafatası dediği bu muymuş kanka ya? Tamam. Mesela şunlara sıkıyorsun. Dubalar falan dağılıyor hep. Kafataslarını yok et. Anam ne oluyor lan? Patladı lan her yer kanka. Ne iş? Tamam. Oğlum bak değişik. Bunlardan değişik sesler geliyor. Anam anam anam.
Yaptıklarından kaçamazsın.
Ne oluyor lan?
Şimdi herkesi burada hapiste tutmak için yarattığın şeyle yüzleş.
Ne oluyor lan? Ne diyor lan bu? Ananı. Ananı. Kanka ne diyorsunuz lan? Aklım çıktı lan. Aklım çıktı. <laughs> Lan. Lan ne oluyor lan? Lan. Kanka çok korktum ya. Çok korktum ya. Çok korktum ya. Reload yok değil mi? Lan. Ha, bu ne oğlum, böyle oyun mu olur? Kanka gözünü seveyim. Bu nasıl bir hikaye ya? Bu nasıl bir hikaye ya? Tut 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 lan. Bu ne lan? Bu ne lan? Ne sıkıyorsun lan? Tamam. Bu ne zaman biter tahminen? Tahminen bu ne zaman biter kanka?
Ne oldu ya abi, bu niye düşmüyorsunuz ben? Anam vallahi yıktım ben seni. Şimdi bir götü korumamız lazım kanka. Anam. Anam. Her yer yıkıldı ya. Karıştı lan ortalık. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Kanka. Oğlum benim peşimi bırakın lan. Nereye sıktığımızı da görmüyoruz ki. Dur dur. Dur. Durur musunuz lütfen? Durur musunuz lütfen? Bir yere gitti kız ama yine. Lan dur be. Dur be. Babacığım. Hayatta kal diyor. Hayattayım. Peki onlar da bizi görebilecek mi? Bir anda arkamız dönünce çıkmamız lazım. Lan! Ne oluyor lan? Yıkıl. Yıkıl. Kafamıza düşerse ne olur? Anam lan. Çok güzel, çok güzel. Kayma falan yok mu lan CTRL ile? Battlefield tarzı. Yanıyoruz Fuat abi. Dur dur bağırma bir dakika dur. Nerede lan bir şey geldi yanıma. Anam ne oldu lan? Oğlum ne oluyor lan? Nereye?
Buraya gelmek istedin, hatırlıyor musun?
Ben buraya falan gelmek istemedim ki.
Alex'i kaybettikten sonra. Bunu kaldıramadın. Benden yakaladığın herkesi serbest bırakmamı istedin. Çünkü Alex'i aldığın tüm ruhlar yüzünden kaybettiğini düşünüyorsun. Ruhlarını serbest bırakmanın Alex'i geri getireceğini sandın.
Bu deliliği durdurmanı istedim.
Durdurun.
İlgilendiğim herkese zarar vermeye devam etmeni değil.
Sadece seni korumak istedim. Yaptığım her şey, bunu sen söylediğin için yaptım.
Durdurun dünyayı.
Sana Alex'i öldürmeni hiç söylemedim. Sen bir canavarsın.
Lan, lan ben sıkmadım hocam. Hocam ben sıkmıyorum. Hocam şu anda ben sıkmıyorum hocam. Her şeyi yok et diyor lan. Anam ne oluyor lan? Şurayı yıkalım. Şu binayı yıkmak istiyorum efendim. Anam kafama düştü lan. Kafama düştü lan. Anam satayım. Ne oluyor lan? Şu binayı yıkın. Kanka. Oğlum. Rahatlatıcı simülasyon. Ne oluyor lan? Neredeyiz lan? Kafama düştü lan. Kanka demo bu kadar mıymış lan bu? Baba oyunu bitirdik. Bravo. Bravo. Ne diyor? Demo burada bitiyor ama deneyimi sadece günler kaldı. 16 Ocak'ta çıkıyormuş. Ananı avradını satayım. Hikayenin tamamını yeniden aksiyona geri dönmeye hazır olmak için hemen istek listene ekle. Kanka bu oyunu puanınız kaç? Bu oyunu puanınız kaç?
Ben bu oyuna 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Sardı. Baba olur. Baba olur. Ben çok beğendim. Bu oyunu acil çıkarın oynayalım. Yani 16 dakikada aldığım keyfi çoğu oyundan almıyorum yani saatlerce. Gerçekten öyle. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu bölümün sonu nasıl bir bölüm oldu? Ne kadar hızlı bir bölüm oldu ben de bilmiyorum.